Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Arkadaşlar, yayına başlamadan evvela sabit yorum kısmında Telegram kanalımın linki var. Orada da anlık paylaşımlarla haberdar olmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dolar tarafında yatay hareketlilik devam ediyor ve beklediğimiz noktada on sekiz altmış üç. Daha önce dünkü yayında da sizlere gösterdiğim bir çizgi vardı. Bu çizginin üzerinde devam etmeye çalışıyor arkadaşlar. Bu bölgenin aşağıya kırılımıyla beraber gelebilecek bölgeler noktasında özellikle sert bir düşüş olmadığı durumlarda on sekiz buçuk on sekiz yirmi bölgesindeki hareketliliğini devam ettirir. Geçen yılki gibi bir düşüş hareketi olursa o tamamıyla farklı bir dünya arkadaşlar. O durumda da aşağı bölgede on yedi T L'leri bizi bekler ama şu an için beklentimiz dahilinde bu çizgiyi devam ediyor ve takip etmeye de devam ediyor. Bu çizginin aşağı yönlü kırılmasını takip etmemiz gerekiyor sevgili dostlarım. Bilindiği gibi bugün yine fırtınalı geçti. Beklentilerin altında gelen A B D verilerine baktık. Daha öncesinde de tabii ki konuştuğumuz gibi devam ediyor. Dolar endeksinde de özellikle baktığımızda aşağı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz. Dolar endeksindeki yüz beş seviyesinde tutunma çabası devam ediyor. Özellikle yarın akşamın bizim için ne kadar önemli olduğunu fırtınalı günler içinde sizlere söylediğim günün çarşamba olduğunu yine bir kez daha hatırlatmak istiyorum ve bölgeye döndük, dolaştık, geldik arkadaşlar. dört saatlik grafiği açtığımızda yukarı yönlü bir hareket geldi ve sert bir hareket geldi arkadaşlar bu veriyle beraber. Özellikle bin yedi yüz yetmiş yedi bölgesinin destek olmasının ne derece önemli olduğunu konuşmuştuk. Bugün yine bu seviyelere geldi. Bu bölgelerde tutundu. Kendisine bir haber, kendisine bir sebep, bahane, artık adını siz koyun, ne olursa olsun arkadaşlar buldu ve yukarı yönlü hareketini devam ettirdi. Yarın F E D tarafından gelecek faiz kararı artık kritik öneme sahip oldu arkadaşlar. F E D tarafında enflasyonu kontrol ettik, artık beklemeye devam edeceğiz gibi açıklamalar gelirse tabii ki altın onstaki yükseliş devam eder. Ama F E D ya ne oluyor derse, şahince bir konuşma gelirse faiz artışına da iyi bakmak gerekiyor, iyi dikkat etmek gerekiyor. Burada piyasayı ve fiyatları belirleyici unsur olacağını düşünüyorum. Şu an için arkadaşlar altının zaten uzun zamandan beri düşündüğümüz gibi diğer ürünlere göre düşük kaldığını hep konuştuk. Altın tarafındaki yatırımcıların her zaman yanında olmaya çalıştım arkadaşlar. Altını getirdiğimiz nokta dört yüz yetmiş T L seviyelerinden bugünlere kadar yayınlarımızda hep yükselişinden bahsettik, hep konuştuk. Altın yatırımcısının en önemli sıkıntısından bir tanesi şuydu arkadaşlar. Altın yatırımcısı her ne olursa olsun diğer ürünler yükseldi dedi. Ya sanal paralar yükseldi dedi, düştü arkadaşlar. Bakın hepsi. Borsa, şimdi borsa tarafında yükseliş devam ediyor. Özellikle İstanbul borsasında işlem yapan hisselere baktığımızda aşırı bir para girişi var arkadaşlar. İnsanlar artık bir şekilde dolar yükselmediği için Altın stabil hareketini devam ettirdiği için insanlar bir şekilde buralardan para akışına geçiyor. Yani sıcak para hani deriz ya, birçok insan çok kazandı, birçok insan güzel kazandı. Bunları gördükçe o bölgelere ister istemez evriliyor. Ama altın tarafında takip ettiğimiz çizginin üzerinde kalmaya devam etmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu da özellikle çizmiş olduğumuz bölgenin üzerinde bin seksen bir bölgesinin üzerinde hareketini devam ettiriyor. Şu an bin doksan bir bölgesinin üzerine geçmesi için yarın F E D tarafından gelecek hareketlerde haber başlıkları çok önemli arkadaşlar. F E D tarafından gelecek haberler çok önemli. Faiz artışlarını yeniden sertleştirmeye yönelik açıklamalar gelirse, o yönde hamleler gelirse o zaman altın tarafında bir süre daha yataya bağlama hareketliliğini görebiliriz. Ama altın için en önemli taşıyıcı unsur şu an gördüğümüz gibi altın ons arkadaşlar. Onslardaki hareketlilikler belirleyici ana temel unsur olmaya devam ediyor. Bu noktada altın tarafındaki zaten hedefimize giden yolda devam ediyoruz. Bu noktada ufak tefek sarsılmalar olacak. Ufak tefek geri çekilmeler olacak amenna, ama hep şunu söyledik arkadaşlar. Bakın gram altın her çekildiğinde alım fırsatı diye video başlıklarında bahsettik ve bin otuz altı bölgesini sağlam bir destek yaptığını, sonrasında burada ufak bir trend alanı yakaladığını konuştuk. Bugün biraz bu ihlal edildi arkadaşlar. Elbette ki ihlal edilir. Bu da fiyatların yükselmeyeceğini göstermek adına tuzaklamalardır. Bu tuzaklamalara da düşmememiz gerektiğini biliyoruz. Çünkü tutmuş olduğumuz ürün sonuçta altın ve bu bir şekilde konuşuyoruz. Enflasyondan bahsediyoruz ve gümüş tarafında on dört kırk beş kimsenin gelmez dediği noktalara geldik arkadaşlar. Bakın bu noktaları daha önce sizler için çizmiştim ve bu bölgenin üzerinde kalıcı olmaya çalışıyor. Kalıcı olabilirsek daire bizi bekler arkadaşlar ama burada kalıcı olabilmek önemli. Burada kalıcı olabilmenin en önemli unsuru da ons tarafındaki haber akışlarıdır. Yani yine söylüyorum, yine konuşuyoruz arkadaşlar. Burada yirmi beş dolar seviyelerine giden bir hareketliliğe Fed'in müsaade etmesi gerekiyor. Yani yarın akşam Fed tarafından gelecek faiz kararıyla beraber yukarı yönlü onsların gidişine yön verebilecek bir açıklama gelirse elbette ki yükseliş devam eder. Yoksa sallamaya, silkelemeye devam ederler arkadaşlar. Önümüzde özellikle ve özellikle sıkışma dönemi var. F E D'den gelecek açıklamalarla bu oran daha net bir şekilde anlaşılacaktır. Ben hep şunu söylerim arkadaşlar. Bu piyasada ayakta kalmak istiyorsanız öncelikle her denilene değil, kendi felsefenize güvenmeniz gerekiyor. Yani geçen yıl sattığınız bir ürünü bu sene size o fiyata vermiyorlarsa mutlaka arkadaşlar sıkıntı başlayacak demektir. Yani bir ay önce sattığınız bir ürünü o fiyata alamıyorsanız buralarda o şekilde düşünebilirsiniz. Tamam, ufak tefek siyasi hamleler, siyasi açıklamalarla piyasayı manipüle edebiliyorlar, piyasayı düşürebiliyorlar. Buna hemfikiriz. Yani bunu daha önce de elbette yaşadık. Hemen her gün yükseliş görmedik arkadaşlar. Buralarda gerçekten kolay gelinmedi. Bu noktada bakın her yükselişte mutlaka bir düşüş geldi ve burada tekrar bu çizgi alanına dönmesi normal karşılanır. Bu da bin yetmiş altı, bin yetmiş yedi, bin seksen bölgesi olarak bizim karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu bölge, yani bu kırmış olduğu bölgeyi tekrar retest yapıp bu bölgeyi sağlamlaştırırsa o zaman bin yüz otuz bölgesindeki hedefimize doğru emin adımlarla gidebileceğimizi düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Ama yine söylüyorum arkadaşlar, bakın dereyi görmeden paçayı sıvamanın bir mantığı yoktur. Burada her zaman şunu söylerim ben, özellikle üç beş gün içerisinde borcu olup ödeme yapması gereken kardeşlerim varsa mutlaka ödemesini yapsınlar. Çünkü piyasada para kolay kazanılmıyor arkadaşlar. Elindeki gözünüzün görmediği miktarlarla yatırım yapmak önemli. Mesela abi nasıl söyleyebilirim size? iki Aralık tarihinde bu bölgedeydik arkadaşlar. bin seksen bölgesindeydik. Eğer bin seksen bölgesinde yatırım yapan kardeşim, yani bin seksen bölgesinde elinde tutmaya devam edecek kardeşim kim olmalıydı? Arkadaşlar burada elinde tutması gereken kardeşim elindeki yatırım miktarındaki paraya mutlaka ve mutlaka ihtiyacı olmayan, yani ödemesi vesairesi olmayan insan tutmaya devam eder ve böylelikle bugünkü görülen bin doksan üç bölgesini görür. Yani buradaki düşüşte kafası yorulmaz. Anladınız mı arkadaşlar? Yani olay tam manasıyla bu. Ama ödemesi olmayan olan adam burada satmazsa, bin seksen üzerinde satmazsa burada bin altmışa bu adama sattırırlar. Yani gramda yirmi T L zararı ettirirler. Bu noktaları iyi anlayın. Bu noktalarda söylediklerimi iyi anlayın arkadaşlar. Yani belli miktarda kar alırken de yarı yarıya kar almak her yükselişte mutlaka işinize yarar. Çünkü her zaman bir on beş yirmi T L'lik geri çekilme oluyor. Eğer alım yaptığınız aracı kurum sizlere bir şekilde makaslarla beraber, yani ekranda yazan fiyata üç aşağı beş yukarı veriyorsa, bu durumu çözmüşseniz zaten sizlerin de her sert yükselişte kar almanız mantıklı olacaktır. Çünkü her sert yükselişte alınan karlar aşağı çekilmelerde, destek bölgelerine geri çekilmelerde yeniden ekleme yapmanıza sebep olabilecektir. Gram altında özellikle birim fiyatı çok yüksek olduğu için bu biraz geçerli olmayabiliyor ama gümüş gibi bir yatırım aracında da önemli olduğunu sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Diğer taraftan borsa tarafında yatırımlarına devam eden kardeşlerimiz var elbette. Bu noktada da hocam ne olur nereye gider diye söylüyorlar. Arkadaşlar trend çizgimizi hepimiz biliyoruz. Bu çizgi doğrultusunda ilerlemeye devam ediyor. Aşağıdaki alanla da makas yükseliyor, açılıyor. Bu noktada bizim takip etmemiz gereken nokta, yine söylüyorum, bu trend çizgisidir. Bu trend çizgisi üzerinde kalıcı olmaya devam ettiği sürece yükselişini devam ettirir. Yani şu an borsa tarafında özellikle dün Maliye Bakanı'nın açıklamasında da gördük. Halka arzları kolaylaştırarak insanların, yani şirketlerin halka arz olması, insanların bu halka arz olan şirketlere katılmasına vesaire plan bütçe görüşmelerinde bir konuşmasında şahit oldum. Yani bu noktada denilen o ki borsayı bir şekilde güçlü tutmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Hükümet tarafında borsayı güçlü tutmaya çalışıyorlar ki dolar tarafı sabit kalsın. Çünkü dolardaki yükseliş hareketi görülürse borsadaki insanlar, borsadaki para tamamıyla geçer. Yani şu an borsa tarafında da yani yabancı yatırım kadar yerli yatırımcı da var. Aşırı artan bir yerli yatırımcı, aşırı bir talep var. Bu noktada borsanın ayakta durma sebeplerinin en başında olduğunu da altını çizerek sizlere söylemek istiyorum. Arkadaşlar genel hatlarıyla piyasa beklentilerimiz bu yönde. Fırtınalı günlerin kapıda olduğunu unutmayalım. Altın, gümüş tarafında yarın F E D tarafından gelecek haberlere odaklandık, kilitlendik. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın, selametle kalın. Görüşmek dileğiyle.